Şifa istemem balından Bırak beni bu halimden Razıyım açan gülünden Yeter dikenin batmasın Yeter dikenin batmasın Gece gündüz bu hizmetin şefaatin kerametin senin olsun hoş sohbetin yeter uzurum gitmesin yeter uzurum gitmesin taşa değmesin ayağım ne ale sümbül açsın bağın istemem ve teyledim. yeter arkamdan atmasın yeter arkamdan atmasın Kolay mı gerçeğe ermek, dost bağında güller dermek orada kalsın değer vermek yeter ucuz satmasın yeter ucuz satmasın Sonu yoktur bu virdimin, Dermanı yoktur derdimin, İstemem ilaç yardımın, Yeter yakamdan tutmasın. Yeter yakamdan tutmasın. Nesimi hem vay başıma kanlar karıştı yaşıma yan gerekmez aşıma yeter zehirin katmasın yeter zehirin katmasın sonu yoktur bu virdi